Ben sürekli video yapıp sizlere son 1000 yılın en büyük alimi olduğumu anlatmaya çalışıyorum. Bu videoda da bunu farklı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi 3 isim vereceğim. Yani 3 karakterden bahsedeceğim. Bunlardan biri benim. Son 1000 yılın en büyük alimi. Biri Cübbeli Ahmet Hoca, biri de Mehmet Okuyan olsun. Şimdi biz bizim birbirimizle durumumuz ne? Onu anlatacağım bu videoda. Benim ne kadar büyük bir alim olduğumu, yani son 1000 yılın en büyük alim olduğumu anlayabilmeniz için. Cübbeli Ahmet Hoca yeryüzüne dolaşan bir aslana benzer. Yani kendi mıntıkasında çok kendini geliştirmiş, onun mıntıkasına girenlere karşı kendini çok güzel savunabilecek bir aslana benzer. Dost doğru, yani konuya hakim. Onun mıntıkasına girip ona kafa tutanların ona yem olacağı apaçık ortada olan bir aslan. Ben son 1000 yılın en büyük alimiyim. Benim iddiam, beni mesela bir kartala benzetebilirsiniz. Bir kartal aslanın seviyesine düştüğü zaman aslana yem olur. Aslana kafa tutamaz. Benim hiçbir zaman Cübbeli Ahmet Hoca'nın seviyesinde ondan daha iyi olduğuma dair bir iddiam yok. Ama bir kartal yukarıdan kuş bakışı dediğimiz bir bakışla manzarayı çok daha iyi görebilir. Aslan ne kadar güçlü kuvvetli olursa olsun kuş bakışı yukarıdan bakıp kartalın gördüğü manzarayı göremez. Aslan o manzarayla alakalı konuşmaya, yani bir iddiada bulunsa falan bu kartala çok gülünç gelir. Çünkü aslan o seviyeden göremez. Cübbeli Ahmet Hoca benim mıntıkama girdiği zaman gerçekten bu dediğim gibi yani gülünç duruma düşer. Benim son 1000 yılın en büyük alimi olduğumdan dolayı mıntıkama izinsiz giren kim olursa olsun onlara karşı mıntıkayı müdafaa etmem lazım. Kartalla aslan arasında, yani bu misal olarak söylüyorum. Aslan tek hakim olmak ister. Onun için çabalar. Okur. Mesela Cübbeli Ahmet Hoca okur, öğrenir. En alimi olayım, en önemli, en çok bilen olayım, kendimi geliştireyim, daha iyi olayım falan diye uğraşır.
aslan yani yeryüzünde. Ama kartal farklıdır. En yüksek seviyededir ama zirvede yalnız olmak istemez. Başkalarını da aynı seviyeye çıkartmak ister. Şimdi sorulacak olan soru şu. Aslana kanat takabilir miyiz? Yani o aslanı kartalın gördüğü kuş bakışı denilen seviyeye çıkartabilir miyiz? Bunu yapabilmek için de kartalın tecrübesinden faydalanması lazım aslanın. Yani nasıl uçabilirim, o seviyelere nasıl çıkabilirim? Kartalın tecrübesinden faydalanması lazım. Benim dediğim gibi benim amacım zirvede yalnız olmak değil. O zirvede yalnız olma işi aslana layıktır. Hani benim öyle bir layık olduğum bir durum yok. Ben insanları çağ atlatmak gibi düşünün mesela. Çıktığım seviyede yalnız olmak istemiyorum. Bütün insanlığı o seviyeye çıkartmak istiyorum ki benim gördüğüm kuş bakışı hayatın anlamını görebilsinler. Siz dünyada ne kadar gezerseniz gezin o kuş bakışı olmadıkça hayatın anlamını çözemezsiniz. Hayatın anlamı da şudur. Allah-u Teala insanları yani yeryüzünü bir denge üzere yaratmıştır. Bu dengeyi korumakla görevlidir insan. İnsan bir muhafızdır. Neyin muhafızı? Bu dengenin muhafızı. Bu denge neyle kuruluyor? Kelime-i tevhidle. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bu nasıl bir denge olduğunu ben birçok videoda anlattım. Burada kısa geçiyorum. Fazla üzerinde durmuyorum. Hayatın anlamı bu dengeyi kurmaktır. Bu dengeyi kurabilmek için dediğim gibi benim seviyeme çıkması lazım insanın ve bunu her insan yapması lazım. Çünkü ben öyle diplomalı falan böyle çok ahım şahım bir insan değilim. Normal, sıradan bir vatandaşım. Evliyalık iddiam da yok. Sadece alim dememdeki sebep başkalarının bilmediği bir şeyi biliyorum. Yani öyle bir bakış açısından bakabiliyorum ki hayatın anlamı çok net gözüküyor. Sizden ricam bütün insanlığa bu mesajımı ulaştırın.